Çırağan Caddesi'ndeyiz. Arkamızda Ortaköy, önümüzde ise Beşiktaş var. Aslında zamanında şu gördüğümüz alanın tamamı, hatta Boğaz kıyısına kadar Yahya Efendi'nin tekkesine ait bir alandı. Ancak Sultan Abdülaziz Çırağan Sarayı yapılacağı zaman tekkenin sahile bakan bu bölgesini aldı ve sarayın bahçeleri olarak kullanıldı. Buradaki yokuş bizi İstanbul'un dört manevi koruyucusundan Yahya Efendi Türbesi'ne götürecek. Çırağan Caddesi'nden tekke yokuşuna çıkarken karşımıza bir taş ve çeşme çıkıyor. Yorulan hamallar için hamal taşı ve susayanlar için bir çeşme. Hamal taşın üzerine semerini bırakıyor ve suyunu içiyor. Bana göre bu iki eser Osmanlı medeniyetinin insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışının en güzel örneklerinden. Son durağımız olan Yahya Efendi'ye geldik.
Evet.
Burası çok büyük.
Evet, burası çok güzel bir tekke.
Hı, bak kediler var.
Yine derviş kediler karşımıza çıktılar.
Bu su haziresinin arkasında eskiden bir servi ağacı varmış.
Hı hı hı.
Yahya Efendi ile Hazreti Hızır'ın bu servi ağacının altında buluştukları.
Altında buluştuğu rivayet ediliyor. Evet, ama bu Hızır'la buluşma meselesini şöyle açıklayalım.
Evet.
Şimdi e, üveysilik diye bir e, damar var tasavvufta. Ne demek o? Hazreti Peygamber zamanında Yemen'de yaşayan bizim Veysel Karani diye andığımız bir büyük şahsiyet var.
Evet.
Onunla başlayan bir hikaye aslında bu. Zahiren, yani böyle görmeden birinin manevi terbiyesine girmek. Bu işte Peygamber Efendimiz olur, bir şeyh efendi olur, Hızır olur. Dolayısıyla Yahya Efendi'nin de hikayesi biraz böyle böyle devam etmiş. Çünkü kendisinin bir tarikatı yok. Kendisinden sonra devrettiği bir e, sufi yol da yok. O yüzden Hızır motifi çok önemli.
Çok.
Zaten Boğaz'ın dört muhafızında nereye gitsek karşımıza hep Hızır çıkıyor.
Doğru. Şimdi size bir rivayet anlatmak istiyorum. Yahya Efendi bir gün bir dostuyla padişahın kayığına biner. Padişahın yüzüğü dikkatini çeker ve sürekli bakar. Durumu fark eden padişah, isterseniz daha yakından bakabilirsiniz deyip bu zata yüzüğünü uzatır.
Eline alıp baktıktan, inceledikten sonra denize atar. Herkes bir anda şaşırır. Ne olduğunu anlamaz ama kimse bir şey de söyleyemez. İneceği zaman da denizden bir avuç su alıp padişahın avucunun içine koyar ve padişah bir anda avucunun içine baktığında o attığı yüzüğü görür. Kafasını kaldırdığında ise kimse yoktur. Padişah ne olduğunu anlamaz ve Yahya Efendi'ye sorar. Yahya Efendi ise siz tanımakta geç kaldınız. Giden Hazreti Hızır'dı der. Şöyle Boğaz'a doğru baktığım zaman burası e, Mecmuaül Bahreyn.
Bahreyn.
Doğru mu söyledim?
Evet, iki denizin birleştiği yer olarak rivayet edilen yerlerden biri de İstanbul Boğazı. Dolayısıyla tam da o iki denizin birleştiği yer Mecmuel Bahreyn'i burası gibi tasvir ediyor, tasavvur ediyor. Haliyle buraya konuşlanıyor.
Süleyman'ın annesi Ayşe Hafsa Sultan sütü gelmemeye başladığında mevzudan haberi olan Kadı Ömer Efendi hemen devreye girer. Hanımı Afife Hatun'un rızasıyla ileride Cihan Padişahı olacak olan Kanuni Sultan Süleyman'ı emzirmeye başlar. Ve böylece Yahya Efendi ve Kanuni Sultan Süleyman süt kardeşi olur. Burası çok huzur dolu Yahya Efendi'nin kabri de çok büyük.
Evet. Evet. Çok da güzel böyle bir işleme var.
Evet.
Kabrini çevreleyen.
Aslında bütün türbeleri gezdiğimizde e, her şeyin çıkış noktası geldiğimiz nokta değil mi?
Hmm. Evet, işte Boğaz'ın Dört Muhafızı'nın puzzle'ları Yahya Efendi sayesinde e, ortaya çıkmış.
Evet.
Kendisine bu konuda medyunu şükranız çünkü çok güzel bir İstanbul geleneğine el vermiş.
Çok. Tekke geçtiğimiz yıllarda çok kapsamlı bir restorasyondan geçti. O yenileme çalışması sırasında yeni sıvalar kaldırıldı ve altından yüzyıllar öncesine ait farklı hat teknikleriyle yazılmış onlarca yazı çıktı. Muhtemelen burayı ziyaret edenlerin dualarını, temennilerini, dileklerini yazmışlar. O yazılar da camekanda muhafaza edilmiş. Kanuni Sultan Süleyman bin dört yüz doksan dörtte, Yahya Efendi de bin dört yüz doksan beşte Trabzon'da doğmuş ve süt kardeşi olmuşlar.
Hı hı. Evet. Evet.
Nasıl?
Süt kardeşler ama daha sonra işte Kanuni padişah oluyor. Yahya Efendi de Sahn-ı Seman'da imparatorluğun en prestijli e, okullarındandır orası. Orada öğretmenlik yapıyor, müderrislik yapıyor daha doğrusu. Şehzade Mustafa tabii katledilince büyük bir travma oluyor.
Hı hı.
Mahidevran da Bursa'ya gönderiliyor ilk payitahtta. Yahya Efendi tam burada zaten devreye giriyor.
Hmm. Yahya Efendi ile e, Kanuni'nin süt kardeşi olarak arasının bozulması.
Bozulduğu anlar buralar, evet. Yani o şeriatın çizdiği hudutları böyle muhatabının yüzüne direkt söyleyen biri. Dolayısıyla hukukun dışına kim çıksa hemen e, cevabını alıyor. Bunun üzerine devletin işlerine burnunu sokmasından rahatsız oluyor Kanuni ve süt kardeş demeden Yahya Efendi'yi medresedeki müderrislik görevinden azlediyor. Bugüne kadar çorbamızı ekmekle yer içerdik. Bundan sonra da ekmeksiz yeriz diyor. Böyle gayet de müdanasız bir tavırla sarayın kapısını kapatıyor. İstanbul'la veda ediyor ve Beşiktaş sırtlarına geliyor. Buraya bizzat kendisi çalışarak, amelelik yaparak, buranın her taşında neredeyse katkı sunarak külliyesini, tekkesini inşa ediyor.
Mihrimah hastalanıyor.
Evet.
Hatta kimse derdine derman olamayınca Kanuni de Yahya Efendi'den yardım istemiş.
Hı hı.
Öyle bir nasıldı o?
Evet, zaten bu aradaki küslüğü gideren de budur. Ee, Kanuni Sultan Süleyman kızı Mihrimah Sultan'ın e, hastalığıdır.
Ha.
Yahya Efendi bu hastalığa e, şifa buluyor. Daha sonra süt kardeşin arasındaki hukuk yeniden tesis ediliyor. E, hatta Kanuni Sultan Süleyman'ın Topkapı Sarayı'ndan gelerek Beşiktaş sırtlarına, buralara e, Yahya Efendi'yi, süt kardeşini ziyaret ettiği yeniden ve aralarında bir muhabbetin başladığı söylenir.
Bu dergahta çok farklı olan bir şey var ama böyle daha farklı bir şekilde konumlanmış sanki.
Hı hı.
Şu anda bulunduğumuz noktada Boğaz.
Tam Boğaz'ın, evet, Boğaziçi'nin böyle hakim noktasında. Zaten mesela Osmanlı'da şöyle bir gelenek vardır. Sefere giderken, dönerken gemiciler düdüklerini çalarak Yahya Efendi'ye selam durarak böyle bir e, kendisine hürmette bulunurlar. Bu da bir eski bir İstanbul geleneğidir. Dikkat edin, mesela Hazire'de hala Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na ait subaylarımızın kabirleri vardır.
Samet Bey, harika bir gün geçirdik.
Evet.
Sayenizde türbeler hakkında her şeyi öğrendik.
Estağfurullah. Eyvallah.
Eyüp'le başladık ve sonra Boğaz'ın dört muhafızını gezdik.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.